Böyle bir video paylaşmıştım ve herkes peeling yapmamı önermişti. Bugün birlikte deniz tuzundan peeling yapıyoruz. beş litre deniz suyunun birazını tencereye aldım ve kaynamasını bekledim. Buharlaşınca her yer ama her yer tuz oldu. Suyun tamamen çekildiğine emin olunca kalan tuzları bir kaba aldım. Bu arada evin içi hep tuz koktu ve burada da Dendi kokluyor. O da pek beğenmedi. Sonra böyle bir boş kavanoz buldum. Burada da tuzları ayırmaya çalışıyorum. Biraz birleşmişlerdi. Belli bir tuzu kavanoza aldıktan sonra üzerine de duş jeli ekleyeceğim. Ve burada görüyorsunuz duş jeli ekliyorum. Hindistan cevizi yağı koy diyenler olmuştu ama yorumlarda kıl köklerini besliyor diye uyarı gelmişti. O yüzden eklemedim. Karışımı güzelce karıştırdım. Hatta bir an yağ eklesem mi diye düşündüm. Ama sonra vazgeçtim. Burada nazikçe ve dairesel hareketlerle uyguladım. Sonuçtan gerçekten çok memnun kaldım. Kuruladıktan sonra da nemlendirici sürdüm. Cildim yumuşacık oldu. Peki siz böyle bir peeling dener miydiniz? Denerseniz bana mutlaka yazın. Nasıl buldunuz? Çok merak ediyorum.